dizisinde sizin karakteriniz hangisi? Ben dürüst olmayı severim. O evdeki anne. Ya çocuklarına işte iyi davranmasını şey onları seviyorum yani. Orçun sıra dışı bir karakter çünkü. Şelim mi? Eniştenin sevgilisi olan bayan var ya adını bilmiyorum. Ezik miyim lan ben? <laughs> Beyazın şansı muhteşem. Güzelin üstü bu kadar güzel bir şey yapılamaz. Gerçekten çok güzel oynuyor. Hani bu başroldeki hanımın kardeşi vardı ya ismi neydi hatırlayamadım. Bora'ydı galiba değil mi? Çok sempatik buluyorum onu. O yüzden. Hatta seyrediyorsa sevgilerimi yolluyorum ona. Nurhayat. Bizim oraların kızlarına benziyor o yüzden biraz. Ev kızlığı ince ayrıntılarda gezdiriyor bebeğim falan yapıyor böyle. Ben en çok Beyaz'ı beğeniyorum orada. Beyaz'ı seviyorum. Açılayı beğeniyorum. Onun oyunculuğu iyi. Nur çok seviyorum. Tam gelinim olacak kız. Sarp oynuyordu. Emir miydi ya, ismi neydi? Onu çok beğeniyorum işte. Onu karakterlerini. Orçun'un babası tabii ki de. Benim canım yapıyor. Öyle çok güzel oluyor. Kızıl saçlı vardı ya ismi Tülay'dı sanırım. Çok şeker böyle. Çok doğal oynuyor böyle. Adam Bora. Neden peki? Ya işte hafiften üç var ya. Yakın hissettiriyor. Zamanında onun gibi doktorum demesem de ev tutmak için birkaç bir şey yaptım. Sarp Afak. Aa, mm, çok sert. Orçun'un babası. Ona bayılıyorum ben ya. Valla Hasife çok süper. Ondan sonra ama bu bizim bir tane öpüşelim mi yapıyor ya. <laughs> o acayip bitiriyor beni yani. Harbi güzel. Orçun. Değişik bir karakter. Psikolojik problemleri var. Öpüşelim mi? Ben Açıl'ı seviyorum. Canım performansına sağlık. Bora diyebilirim rahatlıkla. Bu doktor Civan'ın işte hareketleri, halleri, tavırları çok tatlı geliyor. O üç gerçi yani ameliyatıma da girebilir yani. Sıkıntı olmaz. Gayet tatlı bir insan. Evin annesi. temizlik yapan var ya bir tane çamaşır suyuyla herkes yıkıyor ya. <laughs> Öyledir kendisi. <laughs> Öpüşelim mi? <laughs> neydi o kızın adını unuttum ya. Senaryoyu yazan. Bak söylüyor kızım söylüyor. Söyle kızım duymadım. <laughs> Söylesene kız. Bak. Şey adı neydi? Hani senaryoyu yazan adı neydi? Gülsün. Ne? Gülse gülse.